Herkese merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle araba boyayacağız. İlk olarak rengimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi mavi renkte boyayacağım arabayı. Daha sonrasında arabayı yavaşça boyamaya başlıyorum. Taşırmadan boyamaya dikkat edelim. Çizgilerin yönü çok önemli değil. Boyarken arada boşluklar kalabilir ama onları en son düzelteceğiz. Büyük alanlarda çizgilerin hep aynı düzlemde gitmesini sağlayabiliriz. İşimizi daha da kolaylaş-, kolaylaştırır. Yatay çizgileri her zaman yatay olarak devam ettirebiliriz. Eğer dikey ise her zaman dikey olarak yapmamız gerekir. Evet, şimdi boşluklar kaldı. Onları doldurmaya başlayacağım. Keçeli kalem olduğu için boşlukları doldurduğum çok belli olmayacak. Şimdi de çizgilerin kenarlarını dolduruyorum. Evet, şimdi güzel bir renk seçeyim dedim ve pembe seçtim. Açık pembe tabii ki de. Bu çok kolay oldu.
Alt kısımlar için ise yeşil tercih ettim. Daha renkli olsun. Evet, görüyorsunuz hep aynı paralellikte devam ediyor boyamalarım. Tekrar boşluklar kalıyor. Ama sorun değil. Tekrar boşlukları dolduruyorum. Tekerlekler için ise turuncuyu seçiyorum. Hem daha canlı bir renk hem de yeşil, pembeden sonra daha göze hitap eder. Tekrar boşluklar. Diğer tekerleğe geçiyoruz. Tekerleklerin ortası için ise sarı rengini tercih ettim. Turuncuyla daha güzel olur diye.
Arabaya cam efekti vermek için çizgiler çekebiliriz camlarına. Ve araba boyamamız bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmak için lütfen abone ol butonuna tıklayınız.